Burada iki tane soru var. Bir tanesi Zerdüşt aleyhisselam Allah tarafından gönderilen bir peygamber midir sorusu var. İkincisi de
Soru Hazreti Zerdüşt Aleyhisselam hakkında. Kur'an-ı Kerim bize temel olarak bunu öğretiyor ki Allah-u Teala her kavme peygamber göndermiştir. Ve in min ummatin illa hala fiha nazir. Yani e, yeryüzünde her ümmete Allah-u Teala bir zaman peygamber göndermiştir. Bir uyarıcı göndermiştir. E, Aynı zaman aynı, aynı zamanda Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bize şunu da bildiriyor ki bazı peygamberlerin adını biz size öğretmiştir, söylemiştik. Kur'an'dan onların adları geçiyor. Bazılarının isimleri ise geçmiyor. Onun için bir Müslüman genel olarak bütün kavimlere peygamber geldiğine inanıyor. Ve gerisi tabii ki Allah-u Teala'ya havale ediyor. Şimdi Hazreti Zerdüşt, yani Zerdüşt diye bir zatın İranlı, İran'da olduğunu biz tarihten öğreniyoruz ve onun öğretilerine, yani temel ne kadar biz ulaşabiliyorsak onlara bakacak olursak görüyoruz ki orada da bir Allah'ın Allah'a iman etmek bir söz konusudur. Tevhid düşüncesi vardır. Onun için biz diyebiliriz ki Hazreti Zerdüşt Aleyhisselatü Vesselam da Allah tarafından gönderilen peygamberler arasındadır.
Evet.
Ee, gerçi onun e, adı e, Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor. Yine de biz de onu peygamber olarak kabul ediyoruz. Kaldı ki artık yani bugünlerde e, ona tabi olanların düşüncesi nedir? Tabii ki tevhid düşüncesinden sapmış durumdalar. E, ama o başka bir e, Hazreti Zerdüşt Aleyhisselatü Vesselam da tıpkı diğer e, peygamberler gibi bir peygamberiydi.